Herkese günaydın. <laughs> Bugün Ercan'la Rukiye bizde kahvaltıdalar. Bu Rukiye'nin kombini oldu. <laughs> Masayı hazırladı. Bugün de böyleyiz. Kremalı patates ve omlet var ekstradan. Çıp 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 çıp.
Koyuyorum ben.
Ay, şimdi ben simitleri de koyayım. Ekmek doğrayayım. Of, patatesin son hali. Güzelliğe bakın. Şimdi şöyle
Aferin be.
dilimleyelim.
Ekmek var bir tane kendinden büyük. Ay ben.
Of, çok güzel gözüküyor.
Yapardık seninle. Kim gidecek sabah bir şeyler almaya?
Evet ya. Bana bak güzel gitti. Biz kırgızız kaldı.
<laughs> Bizim kahvaltı iki
Kal.
Umarım pişmiştir.
buçuk.
Hızlıca yetişmeye son hali. Ellerine sağlık bebişim. <laughs> Rukiye'ciğim yaptı.
Afiyet bal şeker mı?
Evet.
Afiyet olsun.
<laughs> O.
Hadi yiyelim. Ekmek.
Tabaklar da oldu. Büyük tabaklara çıkarmam lazımmış. Ekstradan o yüzden tabak getirdik.
En sevdiğimiz pazar sofraları. Değil mi?
Mükemmel.
Afiyet olsun aşkım. Dünyanın en tatlış annesi ve kızı gelmiş. <laughs> Kahvaltıdan sonra bunlar bize baskın yap. Bebek avutmaca. <laughs> İnci, ne oldu balım? Oo, burada minniş bakıyor. Tamam. <laughs> De e. Oo, dudakları bükmüş.
Malum altı sürtüyorum. Şeyde dün Migros'ta yine sürttüm Burak.
Çok güzel bir yere gidiyoruz. Balıkesir'de size mekan önerisi olsun.
Öne sarı şey koyuyorlar ya hani arabanın park
Gidince gösteririm orayı.
Ha, demirler mi?
ederken demirden ha. Çok girmişim.
Evet.
Çok girme zaten, senin araba ufak ki senin o kadar.
Ya anlamadım.
Benzinliğe gideyim alayım geleyim.
Unutmayacağım ya.
Pamukçu'da Akpınar Restoran.
Çınar kısmına oturalım. Ay. <laughs>
Hani
Aç mısınız?
Nereye oturalım?
Daha acıkmadık değil mi?
ben daha açmadım ya.
E kafe kısmına geçelim ilk.
Aynen.
Biraz orada oturalım.
Çay söylenen var ya şuralar. Oralara oturalım mı?
Ya şey putlar var ileride, çok güzel.
Semaver'de çay söyleriz.
Aynen putlara alalım.
Ben o gün gezmedim. Siz gezdiniz gördüm.
Dere, derenin dibinde hem de çok güzel putlar var.
Oraya gidelim hadi. Millet yemeği yer öyle çaysa.
Kahvaltıdan sonra Ercanlar gittiler. Biz de Can ablamlar geldikten sonra hep beraber
Sonra yemekten sonra bir daha çalışmaya
<laughs>
buraya geldik. Siyah maskeliler. <laughs>
Sen niye hiç gelmedin ya?
O gün ben oturdum, siz gezdiniz.
Burası bu kadar güzel değildi. İyice düzenlenmiş, restore edilmiş. Şu an harika.
Orayı da bir görün de olmadı da istersen buraya geri geliriz.
Ben görmüştüm orayı.
Orada çünkü putlar var.
Hı hı.
Kendini kaybediyorsun.
Ecem Hanım, kameralara yakalandınız. <laughs> Tereyağı sürerken.
Kendimizi kaybettik şu an.
Bakın bu kısımlara da şöyle fanuslar yapılmış. Çok güzel. Soğuktan korunmak içinmiş. Böyle bir mekan.
Yiyin yiyin.
Bitirmişsiniz ya. <laughs> Oo, ne kadar sıcacık, sıcacık.
Gamze yesene.
Ama onu alamıyorum ya. Kolum ağrıyor çok.
Onu Ecem ablanın önüne alabilir miyim? Aferin Gamze.
<laughs> Şu ekmeği niye ortanıza aldınız?
Hı?
Ortaya alın.
Ba oha.
<laughs>
Yuh.
Daha mı kötü oldu?
Biz de yeseydik.
Böyle yaparken ben etrafı düzenlerken ekmek bitti.
Hı.
Ben şöyle yapayım. Ya benim parçam.
Yiyecektin.
Of ya. Şimdi bütün <laughs> şeyin içine süreceğim lavaşın.
Hı. Yiyemeyeceksin sonra.
Önüme alacağım.
Tüküreceğim şimdi bak her yerine.
Aa. Lavaşı yalarım.
Aşkım yap, yetiş yetiş bitirdiler. <laughs>
Burak lavaş ister misin?
Aşkım tereyağının hepsini koy. <laughs> Al öyle.
<laughs> Şurada bir savaş.
Oh, ne yaptın kız? Damarların tıkanacak. Aa, video mu çekiyordun?
Tıkama. Hayır şöyle sürüyorum sıcak. <laughs> Kalp damar tıkama operasyonu. <laughs> Al bunun yarısını sana vereyim. Gel, bunlardan bize şey kalmadı aşkım.
Biz tam başlayamadık.
Şimdi Halide annemlere geldik. O kadar soğuk oldu ki donduk yani resmen. Bir saat geçmiş, bir saat bile zor geçirdik orada. Yemek yedik, çay içtik. Size göstermedim, belki canınız ister diye. Öyle işte oradan kalktık. Çok güzel bir yer. Hava güzelken kesinlikle gidilecek bir yer. Yani biz mutlaka gideriz. Kahvaltıları da çok güzel oluyor oranın. Onları da görelim dedik. Saat... Saat kaç? Saatim duruyor da benim arada. Altı mı? Doğru değil mi? Altıya on var. Saat şimdi altı. Biraz da burada oturalım. Sonra buranın kışlıklarını çıkaracağız. Yarın mesaim var. Salıda nöbetim var. Bu hafta biraz yoğun çalışacağım için bugün halledelim. Çünkü Burak artık üşüyor. <laughs> Ne oldu İnci? Burada da İnci kuş. Temel Reis. <laughs> Şapkasına bakın. Ah kuzucuğum. Öyle şimdi Halide annemler de kışlıkları halletmiş. Bana da birkaç şey vermiş. Eve gidince gösteririm size. Çok güzel tarz şeyler. Hadi sizinle çay koyalım. Jeton ne yapıyorsun orada? Çiçeği yiyor. <laughs> Çiçeğin şu beyazlarını yemiş. Çiçeği yemiş. <laughs> Şu beyazları. Yiyor bak.
Oy ne yapıyorsun?
Ya da koparıp atıyor mu bilmiyorum. Çay içiyoruz cacık.
İçeriz.
Tamam.
Çıkalım.
Cacık adam. Ah. Bakalım buradan kendimize fincan seçelim. Şunları bıraklara koyalım. Olsan abi fincan içmez değil mi? Ha, duydu lan. Ne kulak varmış sende de. <laughs> Şşt. Jeton. Gel buraya. Oh, size bu keyfi göndermek istiyorum. Dışarısı buz gibi.
Daha çevresi şurası.
Sıcacık çayımız.
Şöyle bir yerlerde.
Yanımızda inci kuşumuz.
Pek baktığım şey yok.
Oh, biraz dinleniyoruz burada.
Koltuk altında bir şey var mı diye baktım da.
Kirli yok
Biz şimdi mum ışığı eşliğinde kahve içip MasterChef izliyoruz. Bugün çünkü eleme gecesi. Heyecanla bekliyoruz. Biz, biz bu sezon gerçekten MasterChef'i fazlasıyla takip ediyoruz. Kızlardan Tanya, erkeklerden de Uğur'u tutuyorum. Yani sevdiğim tabii başka kişiler de var. Mesela Özgür'le Eray'ı da çok seviyorum. Öyle. Sizin favorileriniz kimler? İzliyor musunuz MasterChef'i bu sezon? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bizim gerçekten gece, yani akşamları sürekli elimiz MasterChef'e gidiyor. Sürekli onu açıp izliyoruz. O kadar iyi geliyor ki insana. Yani her akşam mesela onun olduğunu bilmek de çok iyi. İki gün yok haftada. O günlerde plan yapmaya çalışıyoruz işte. Eğer bir şey yapacaksak MasterChef'in olmadığı zamanlara. Dışarısı çok soğuktu. Yani güneş olsa da keskin bir soğuk vardı. O yüzden şu an sıcacık ev o kadar iyi geldik. Birol babam da çayın yanına pasta, kuru pastalardan falan almış ekler. Onları yedik, İnci'yi sevdik, uyuyordu. Çok fazla sevemedik, bugün hep uyudu. Şimdi evimizdeyiz. Burak'ın kışlıklarını yapacağız hemen. Benimkileri ben yapmıştım. Şimdi onunkileri halledeceğiz. Yeni bölüm başlayana kadar <laughs> MasterChef'in. Şu kahvelerimizi içelim. Onu yapacağız. Zaten siz de görürsünüz büyük ihtimalle. Sonra gecenin sonuna doğru görüşürüz. Sonra da bu videoyu kapatırız. Evet, geldik o zor işe. Kışlıkları çıkarıyoruz. Ben daha önce yapmıştım. Çünkü benim kışlıklarım babamdaydı. Getirdiğimde hemen yaptım. Burankiler bazanın altındaydı vakumlu hurçla. O yüzden onları yapıyoruz. Şimdi yazlıkları tekrar vakumlu hurçla kaldıracağız. Bazanın altında çok güzel yer kaplamadan duruyor. Aa, aynı eşofmanımız çıktı. Evet. Ve iki saatin sonunda tamamen bitirdik. Gömleklerini zaten ellemedik. Sadece yazlık gömlekleri çıkarıp şöyle kalın kışlık gömleklerini koyduk. Zaten bayağı bir ütülenecek de var. Ee, katlayıp koyunca gene de kırışmış. Burada da pantolonlar, işte kalın kazaklar falan. Yani asla sığmıyoruz bu gardıroba. Yine de tamamen yerleştik. Hiçbir şey kalmadı. Bunlarda yıkanacaklar var. Yazlıklar içinde kotları buran. Onları yıkayıptıktan sonra vakumlayıp kaldıracağız. İşleri bitti. Şimdi izlemeye devam ediyoruz. Böyle sıcacık bir meyveli akşam.
Bu da Burak'tan bana kaldı. İşlenince sıcak oldu. Direkt üstüme geçirdim. Böyle pijamamın üstüne. İyi, Burak'ın şey tişörtlerini, sivitlerini çok seviyorum. Büyük geldiği için bol bol böyle evde rahat oluyor. Şimdi birazcık keyif yapacağız ve ben artık bu videoyu bitireyim bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmiş olduğunuz bir vlog olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bay bay.